Merhaba arkadaşlar, ben Hayat. Bugün sizlerle beraber odun oyununu oynuyoruz. Pardon, yanlış söyledim. Oyunun ismini söylemek istemiyorum. Ben bundan önce video yapmıştım. Bunun aynısını, yani aynı oyundan. Ama sonunu yapmayı unutmuşum, ondan sildim, yani ondan gelişmiştim. Bekleyin şimdi şu odunları bir alayım, size göstereceğim. Bu arada oyunun adını istiyorsanız size söylerim. Bakın şimdi böyle bir mağara var. Şimdi burası bonus. Orayı size sonra göstereceğim. Şimdi bakın. Önceki videoda bu kadar gelişmiştim. Yani son yapmayı unuttuğum videoda. Yani çok da bir şey yok ya. Hemen level'ını yükseltiyorum bunun. Oo. Evimiz hala level 1, level 1. Ya konuşamıyorum ya. Öf. Bundan önceki videoda da konuşamıyordum. Yani normal. Hop hop. Birini kırınca hepsi kırıldı la. Şunları bir alayım ben. Bak bundan önce bir video daha yapmıştım. Onda da bir odun vardı. Ama gitti dışarıya çıktı. Nasıl olduysa ben de bilmiyorum. Bıcık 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 wow. Wow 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 wow. Tamam, bu kadar yeter. Hemen. Bugün iki video geliyor. Evet. Hemen bunun ardından bir video daha geliyor. Bir saniye. Şuradakileri, odunları da bir alayım. Belki yeni bir yer açılacaktır. Nereden bilebilirim ki? Bu arada. Ana bu ne çabuk. Oha, ne çabuk kesiyor la bu. Hemen yüzleri çıktı. Oha. Tamam, bunu almayayım. Bu böyle full olsun. Şu bu ne? Ne olduğunu bilmediğim için ellemiyorum. Hemen şimdi bir saniye, şu dolmuş mu? Full olmuştur diye düşünüyorum. Yok la, olmamış. Alayım ben. Hemen gidelim. Şundan bir şeyler yaptırabilir miyim la? Yok. Benim 6 altınım var. 6 altın. Garip bir şey. Hemen giriyoruz. Şimdi birileri geliyor yani, birkaç adam boss geldi. Ananı boss boss boss. O zaman fazla odun kırmalıyım. Şundan kır kur, kur. Konuşamıyorum dedim size. Hemen. Hemen. Hemen.
Hop. Ben bunu yanlışlıkla yükselttim ki. Bu sefer şundan, çünkü boss geliyor. Boss! Daha önce boss'a rastlamamıştım. Ana. Hii. Boss'a bak lan. Ben bir şu üçlüleri götüreyim. Bunlar biraz işi zorluyor çünkü. Hop hop hop. Hop. Hadi şuraya kurayım ben bir. Ya savaşta bile yapıyorum ya. Gel la buraya. Bitireceğim işinizi. Hop. Oh. Yuppi. Bir daha söylüyorum. Oyunun adını istiyorsanız size söyleyebilirim. Hemen şuraya bir tane de şundan kuralım biz. Aa, burada altın kalmış. Aa, burada oduncuk kalmış. Geliyor. <gasps> Bu ne lan? Oha, bu ne? Ya bu ne ya? Kaç bin defa vurdum ölmedi. Allah. Yandık yandık. Bir saniye. Ha. Of. Ana yok la, yanmadık yanmadık. Hallediyoruz işlerini. Aha, burada da bir tane kalmış. Deli mi la bu? Ha. Yuppi. Bu arada biz niye erkeğiz? Hala anlamadım. Şöyle azıcık daha odun kırsam yeter. Ha. Şimdi hop. Bir saniye ya. Bu niye burada? Ya da aynen. Şurada dur be. Şunları al. Full alalım. Level 8. Şuna gideceğim. Abicim ne yapıyorsun sen burada acaba? Ne yaptığımı da anlamadım. Ana Allah daha hızlı kırıyor. Baltamı güçlendirmiş. Ya anca yaşlı bir dedesin de. Allah razı olsun. Hop. Arkadaşlar şimdi ben şunu bir kırayım en iyisi. Hop. Hop. Arkadaşlar. Videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Çünkü bir tane daha geleceği için. Neyse arkadaşlar. Şimdi son bir defa daha şu adını unuttuğum şeye girelim. Ve sonra ikinci videoya başlayacağım. Hemen o da Brawl Stars olacak. Büyük ihtimalle adadayım.
Hemen kur şunu. Sıfır odun var. O zaman kasalım, ne yapayım? Ne yapayım tabii. Ana o ne la? Ana Mısır piramidi la bura. Neyse. Allah geliyorlar geliyorlar. Şunu kurmalıyım. Hop. Gelin de buraya. Kaçmayın benden. La bunlar kaçıyor ki ya. Ya gel. Hadi durdum, gelin. Hah? Şöyle ya. Yok abicim yok, ben bunları yakalayamayacağım. Hay Allah. Hop be, şu bana en azından yardımcı olacak. Evet. Ha. Hemen şimdi çıkalım bir. Şunu da alayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi bay bay. Diğer videoyu atmaya başlayacağım. Bay bay.